Yan yana obruk olmaz yani.
Genişleyebilir işte, biz ondan diyoruz. Ali gitmiş mi hiç?
Yer yer obrukların oluştuğunu yaşıyoruz. Bundan 3 ay önce de buraya yakın bir arazide, yani 5-6 kilometre arazide ileride bir obruk daha oluştu yani. Ölçmeye çalışıldı, yalnız ölçemedik. Tam net olaraktan ölçemedik. Yaklaşık bir çapının 40 metre, derinliğinin ise bir 70 metre olduğunu varsayalım. Yakın zamanlarda oluşan obrukların arasında en büyük diyelim yani. Büyük ve korkunç olanı.
Yanına yaklaşamıyorsunuz.
Yanına yaklaşamıyoruz. Halen göçüntülerin, çöküntülerin devam ettiğini görüyoruz. Şu anda bile yani dün öğleden sonra oluştu. Biz bugün öğlen geldik. Aradan 24 saat geçmesine rağmen çöküntüler ve göçüntülerin halen devam ettiğini görüyoruz şu anda.